Merhaba arkadaşlar, ben Kaan, sizlerle X Skywars Skywars oynanış videosuyla karşınızdayım. Ee, hemen şunları alalım. Tabi böyle kazmalık yapmamak da önemli. Alabilir miyim? Açabilir miyim? Ah tamam. Tabii canım, tabii şey önemli. Ne önemli ona? Yumurta önemli. Zaten adam yanımıza geldiğinde de yumurtayla böyle böyle vurur. Acayip kötü. Ya vuracak bir şeyimiz yok, şaka maka. Bir bir rezerv motherfucker. Saygılar, hürmetler. Bir şeyim bile yok vuracak. Vuracak bir şeyim bile yok. Bye. Bir el daha oynayalım. Böyle olmaz abi. Vuracak bir şey çıkmıyor. Set çıkmıyor sabahtan beri. Video çıkmıyor ya. Sinir oldum şu anda. Premium alıyoruz. Böyle oyunlara girmek için. Boktan boktan şeyler. Aa, gelmiş Kurtis vur. Optimus Prime. F çap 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 çap. Böyle kastırıyoruz işte. Ee, müzik müzik map'i kötü. Ama iyi bir şeyler çıkarsa iyi. Bir ilişkide premiumsuz serverlarda da çekmeyi düşünüyoruz. Arkadaşıma Görkem. De Görkem. Direkt mi ortaya yol yaparız biz? Direkt yapmayacağım ki. Al işte. Baş ve çöp bir arada. Allah'ıma şu. Da bunlar kısmı.
Böyle ol, böyle ol ya. Diğer türlü kavgalara ne gerek var? Değil mi ya? Gönlün rahat abi. Bırak bu işleri ya. Böyle ol, böyle ol. Tam otuz bir. Çok iyi. Domates bir durması çok iyi. Mojang'a teşekkürler. Neden ben maşalara takılıyorum? Aha. Demek etraftaki adamlara şey yaparsın ha. Aa, öl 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 pislik pislik görmem lazım. Bay bay. Bye. Yeah yeah yeah. Bir de item bunu şöyle göstereyim. Çok mükemmel olacak. Allah Allah. Demek bunun aşağısında chest yok. Aa, aşağısında da var. Bunda fazladan kaç tane chest var? Bir tane fazladan. Bunlar hep. Uf.
Bunlar beni bye bye. Oh, bye bye. Adam nasıl bir büyü basmış? Hack. Oha. Beyler onu gördünüz yani uçurdu lan. Uçurdu ya lan. Vurdu, on beş santim ileri gittim. Yazıktır, günahtır, yapmayın ya. Ya hack yani tam da günah olmak istemiyorum ama bayağı bir uçurdu ya. Kılıcında bir özellik vardı. Tam bilmiyorum o özelliği, o yüzden günahını almıyorum ama hack olabilir. Arkadaşlar ee, yorumlarda derseniz o zaman bir elle atalım hacklere inat. Ee, yine o hack çıkmasın inşallah. O hack çıkmaz inşallah derim ve şu Galaxy map'ine girerim. Videoyu alındı nerede olsaydı videoda gözüküyorsun. Bir de alt yazmış G G G G. Yok o yok bu. It hack açtım. Ya da hack açmadı. Bence hack açtı. Ben de bilemem tabii. Bu ne? Bu ne şey? Aç, açamayacak mısın? Açamazsın. Yumruk. Yumruk. Keskinlik var, keskinlik var. Alevden çehrede var, keskinlik de var. Hmm. Güzel. Bunlar benim çok işime yarar diye düşünüyorum. Evet. Hmm. Bence öyle düşmemek için elli bana yol yapıyor. Beyler.
Af. Ve öl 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 öl. Oha! elli iki tane nedir? Sen bana onu açıkla bakalım. Oh! Oh! İçim gitti lan. Oğlum lan. Ula. Ula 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 kanıyor. Kanıyor kanıyor. Yumruk koruma, hasar koruması. Buna ihtiyacım yok bir kere. Bir koydum adam yandı zaten. Ee, işte faydaları arkadaşlar, faydalarını gördünüz az önce, öldürdüm lan adamı. Şaka maka ne sıktım ha. Sıktım dediğim ne yani, şimdi ne vurdum. Anlayın siz. İşte bunun faydaları arkadaşlar. Deniz şansı. İyi güzel. Oh. Düşünüyorum ki bu eli biz kazanacağız. Tabii ki bir şeylik başımıza gelmez. Böyle uzaktan düşünenler çok. Zaten herkes bilir. Ne bunda? Ama var ya ula.
Ortadaki biri ne kadar zenginse şu anda ben o kadar zengin. Şimdi envanter boşaltması yapabilirsin. Koskoca envanter bu mu oynayacak? Ula mını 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 mını. Koskoca envanterde kazma yok. Bizim de kazmamız. Harbiden yok mu? Of. Direkt şuraya bir kartografa ihtiyacım yok. Zaten burada hayvan gibi var. Güzel ezan da okunuyor. Zombi burada ikişer kadar eklerim kesin. Ee, bunu at, bunu at, bunu at. At, at. Tamamdır ya. Hmm. Ula. Tamam, bunu öğrenmiş olduk. Bilirdim ben eskiden. Unutmuşuz ya, unutmuşum, unutmuşum. Tamam. Gapple'larla karnımı doyururum. Gapple'dan bol başka neyi var ki? Galaxy demiş de acayip karışık ya. Bildiğimiz harbi yalayı Galaxy. Ee, peki suyun var mı? Su daha önemli. O nasıl bir ses? O ne lan, çok enchanted level.
Şimdi ben bunları şimdilik koyacağım. Bakalım. Hasik. Ula bastığım anda kırılıyor. Çok iyi, çok iyi. Bu, bunu bastığım anda kırılıyor. Ama bunu ya değsem bile kırılıyor ya. Ben bunu denemeyelim çünkü ölürüz çünkü. Ölürüz, ölürüz, yaşayamayız. Sıkıntı var. Tam bir parkur. Da buna blok <laughs> koymalı parkur. Hiç şimdi yok parkur yapamam beyler. Oğlum ya güzel gittik ama beyler güzel gittik. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz hiçbir şey yapmamayı unutmayın. Hmm. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah Allah. Huh. Tamam şimdi bir sonraki videom ikinci Hunger Games gelecek, sonra e, bu video, sonra da Eggwars. Evet arkadaşlar görüşürüz. Bana destek olmak istiyorsanız kanala abone olun. Ee,